Ülkenin kaynakları 3 tane yere gidiyor diyorduk. Şimdi bunlar 5 oldu. Nereden 5 oldu şimdi söyleyeceğim. Bir tanesi faize gidiyor. Bu sene 300 milyar liranın üzerinde faiz ödenecek. İlk 2 ayda 58 milyar lira faize para ödendi. Devlet tarafından, hükümet tarafından. Faiz giderleri, faiz canavarı bir yanda, arkasından imtiyazlı holdinglere kaynak aktarmayı her zaman söylemiştik. 13 şehir hastanesini 57 şehir hastanesi parasına yaptırmak, bir Çanakkale Köprüsü'nü 4 köprü parasına yaptırmak gibi yap işlet devret projeleriyle imtiyazlı holdinglere kaynak aktarılması. Üçüncüsü israf demiştik. İtibardan tasarruf olmaz denilerek israfa giden paralar. Şimdi dördüncüsü yabancı imtiyazlılara kaynak aktarma çıktı. En son Türk Telekom'un satışı ve arkasından geçtiğimiz günlerde 2 sene sonra zaten bizim olacak, tekrardan devlete devredilecek olan Türk Telekom'a 1.6 milyar dolar daha para verilerek alınması ve sadece bu Türk Telekom olayında 8 milyar 9 milyar doların Lübnanlı bir firmaya aktarılması, yerli imtiyazlı holdinglere kaynak aktarmadan sonra bir de yabancılara kaynak aktarılmasından bahsetmiştik. Şimdi kaynakların yüz milyarlarca liranın gittiği yeni bir yerde kur korumalı mevduat hesapları olarak karşımıza çıkıyor. Bakınız, kur korumalı mevduat sahiplerine önümüzdeki 4 ayda 74 milyar lira para ödenecek. Neden? Kurdaki artıştan dolayı. 4 ayda 74 milyar lira para ödenecek. Bu bankada mevduatı olan belli bir servet sahibi olan insanlara devletin, hazinenin vergilerle, zamlarla milletten toplayıp götürüp verdiği para 74 milyar. Bu parayla 2 tane Çanakkale Köprüsü yapılabiliyor. 3 tane Osman Gazi Köprüsü yapılabiliyor. Ve tam 4 tane de Avrasya Tüneli yapılabiliyor.